Soner Yalçın, nereye gitsem aynı soru, Muharrem İnce nereye koşuyor? Önce, tedavi, sonra, teşhis. Nereye gitsem aynı sohbetin içinde buluyorum kendimi, Muharrem İnce. Diyorlar ki, niye bunu yapıyor? Erdoğan'ın Truva atı mı? Oyu sahiden yüksek mi? Başka soru yok bu kadar. Anlamaya dönük çaba yok. Oysa, Muharrem İnce hareketi, konusu, siyaset sosyolojisi açıdan analize muhtaç. Öncelikle şu gerçeği görmek zorundayız, ideolojik seçmen davranışı azaldı. Siyaset, duygusal yakınlık, dedemin babamın partisi gibi aidiyetten çıktı. Parti bağlılıkları zayıfladı. Ve bunlar bireyin, siyasete olan ilgisini ve algısını değiştirdi. Büyük seçmen kitlesi oyunu, belgelere, gerçekçi ve somut çıkarına dayalı bir eylem olarak görüyor artık. Bu durumun yarattığı beklentilere cevap veremeyen siyasete, partiye ve lidere ilgi ve güven kaybı yaşıyor. Özellikle genç seçmen siyasetin, sorunların çözümü için yegane araç olduğu konusunda pek inançlı değil. Politikayı sorunlara çözüm üretecek kurum olarak görmekten hızla uzaklaşıyor. Daha kötüsü siyasete olumsuz bakış hızla taraftar topluyor. Sosyolojik açıdan Muharrem İnce'yi konuşmuyoruz. Siyasi düşünceyi yoksullaştıran, ele kağıt kalem alınarak yapılan siyaset mühendisliğinin seçimlere olan ilgiyi azalttığını hiç tartışmıyoruz. Hiç anlamadığım şu, çatışmacı siyasal dilin, seçmenin siyasete bakışı üzerinde çok etkili olduğunun sanılması. Sürekli seçim kazanan Erdoğan'ın, seçmenle ilişki kurma yeteneğini salt saldırgan siyaset dili üzerinden değerlendirmek bu kolaycılığa yol açıyor. Bu sebeple, her partiden her siyasetçi son dönemde sürekli esip gürlüyor ve maalesef kabalaşıyor. Centilmenlik, kibarlık kaybolup gitti politika dünyasından. Herkes, yeni fikirler olmayınca çatışmacı negatif seçim kampanyası yapma peşinde. Oysa, küçümseme, tehdit, suçlama, yaftalama gibi kutuplaştıran, ötekileştiren söylemin siyasete katılımı ve güveni özellikle genç seçmenlerde en düşük düzeye çektiğini düşünüyorum. Ki buna dair üniversitelerde çalışmalar yapıldı, yapılıyor. Hoşgörü, sağduyu ile birleştirici, kuşatıcı ve müzakere edici tavırların, yani uzlaşma üslubun gençlerde olumlu düşüncelere yol açtığı ortaya çıkıyor. Siyasi espriyi, ince dansı, sevmeleri bundan. Genç seçmenlerin kolay kandırılamayan donanımlı varlıklar olduğunu, yaşlı liderler ne zaman anlayacak? Tıpış tıpış oy vereceksiniz, dayatmasının karşılığı yok artık özellikle de genç seçmende. Demokratik bir rejim istiyor, Gezi çocukları. Ve kimse bu çocukların politik güçlerini hafife almasın. Deniyor ki, Muharrem İnce seçmeninin çoğunluğu genç. Partiye son bir ayda altmış beş bin genç üye oldu. Bu iki olgu bile bu olguların analiz edilmesi gerektiğini söylüyor bize, Türkiye'de gençliğin siyasal katılımını etkileyen faktörlerin neler olduğu ve özellikle dijitalleşmeyle birlikte yaşanan kültürel vesaire.
Değişimlerin politikleşmeye imkanlar sunduğu gerçeğini göz ardı edemeyiz. Gençler, kendi verdiği kararların etkili olduğuna inanırsa siyasi katılıma gönüllü oluyor. Muharrem İnce şöyle, Muharrem İnce böyle. Kısır tartışmalardan çıkmak gerekiyor. Sanılıyor ki Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu ve C H P'yi desteklerse seçmeni de onu takip edecek. Bu yanıltıcıdır. Yukarıda yazdım, partilere ve liderlere bağlılık anlayışı çok değişti. İnce, tıpış tıpış Kılıçdaroğlu'na, C H P'ye oy vereceksiniz, dediğinde seçmenlerinden gerekli desteği alamaz. Önce siz, genç seçmenleri analiz edin. Bireysel ve toplumsal taleplerinin farkında olun. Değer alışkanlıklarını küçümsemeyin. Kurtulun artık politikayı katleden siyaset mühendisliğinden. Bir kez olsun anlamaya kavramaya çalışın. Önce, teşhis edin, sonra, tedavisi kolay. İkinci turda buna ihtiyacınız olacak çünkü. Soner Yalçın, oda T V nokta com.